Merhaba arkadaşlar, Matematik Hocama hepiniz hoş geldiniz. LGS 2020 Matematik Kampımızın 11. videosuyla karşınızdayız. Kareköklü sayılara giriyoruz bugün arkadaşlar. Ders içerisinde kullanacağım notların PDF'ini açıklama kısmına bıraktığım linkten indirerek benimle beraber çözebilirsiniz arkadaşlar. Hiç vakit kaybetmeden hemen başlıyorum. Evet, karekök ne demek arkadaşlar? Adı üzerinde söylüyoruz arkadaşlar. Bak, kare. Karekök arkadaşlar bir sayının kimin karesi olduğunu bulma işlemidir. Ne demek istiyoruz? Mesela arkadaşlar elinde 81 sayısı var. Sen bu sayıya soruyorsun arkadaşlar, sen kimin karesisin? Bu işlemi, bu soruyu sormak için üzerine şu ifadeyi koyduğunda soruyu sormuş oluyorsun aslında. Şu gördüğün sembol karekök sembolüdür ve bu sembol şu içindeki sayıya şu soruyu sorar arkadaşlar. Sen kimin karesisin? İçindeki sayıda ben 9'un karesiyim dediği için de arkadaşlar buradaki kare ile soruyu soran sembol birbirini götürüyor ve dışarıya bizim sayımızın sonucu 9 olarak çıkıyor. Demek ki 81 kimin karesiymiş arkadaşlar? 9'un karesi olarak biliyoruz. Şimdi ilk örneğimize geçiyoruz. Alanı 100 cm kare olan kare şeklindeki bir kağıdın bir kenar uzunluğunu bulun demiş bize. Şimdi bir kare var. Bize bunun bir kenar uzunluğu soruluyor. Biz biliyoruz ki karenin alanı arkadaşlar kenar uzunluğuyla kenar uzunluğunun çarpımından a karedir ki o halde a kare sonucumuz 100'dür. Bak, benim bu soruyu çözebilmek için şu soruyu sormam lazım. 100'ü bir sayının karesi olarak yazmam lazım. İşte burada devreye kim giriyor arkadaşlar? Karekök giriyor. O halde arkadaşlar hemen 100'e şu soruyu soruyorsun. Sen kimin karesisin arkadaşım diyorsun. 100 de sana cevap veriyor. Ben diyor 10'un karesiyim. O halde arkadaşlar benim bir kenar uzunluğum kaç santimetre oluyor? 10 santimetre oluyor. Geçiyoruz diğer örneğimize. Yine aynı şekilde alanı 400 metrekare olan kare şeklindeki bir bahçenin bir kenar uzunluğu sorulmuş. Şimdi alan 400 metrekare olduğuna göre arkadaşlar ve bir kenarı A santimetre ise bu bahçenin alanı A kare olur ki bu 400 arkadaşlar yine bir sayının karesi olmalı. Biz bu soruyu kimle soruyoruz arkadaşlar? Karekökle soruyoruz. Diyoruz ki 400 sen kimin karesisin? 400'de ne diyor? Ben 20'nin karesiyim dediği için biz bunu dışarıya ne diye çıkartıyoruz arkadaşlar? 20 diye çıkartıyoruz. Geçiyorum.
Şimdi bu dediğim işlemi yapabilmek için kareköklü sayıları bir an önce kökten çıkartıp yazabilmek için tam kare sayıları bileceğiz arkadaşlar. Nedir bu tam kare sayılar? Bir doğal sayının karesi şeklinde yazılabilen her sayı tam kare sayıdır. Mesela bir sayısı 1'in karesi şeklinde yazılabildiği için bir tam kare sayıdır arkadaşlar. Mesela 4 sayısı 2'nin karesi olarak yazıldığı için tam karedir. 9 sayısı 3'ün karesi olarak yazıldığı için tam karedir. Atıyorum mesela 100 sayısı 10'un karesi olarak yazıldığı için tam karedir. 196 sayısı 14'ün karesi olduğu için arkadaşlar nedir? Tam kare sayıdır. 1'den 30'a kadar olan sayıların karelerini bilirseniz tam kare sayıları bilmiş olursunuz ki benden size tavsiye 1'den 30'a kadar olanları bilin arkadaşlar. Şimdi alanı 64 santimetre kare olan bir karenin çevre uzunluğu soruluyor. Çevreyi bulmak için kenarı bulman lazım. Hemen biz neyi biliyoruz? Kenar uzunluğunun karesi alana eşittir. O halde soruyoruz. Kimin karesi 64'tür arkadaşlar? Hemen cevabımız buradan ne geliyor? 64 8'in karesi olduğu için ne diye çıkartıyoruz bunu dışarıya? 8 olarak. Bir kenar uzunluğumuz 8 ise çevremiz o halde ne oluyor arkadaşlar? 4 kere 8'den 32 santimetre kare, 32 santimetre oluyor. Şimdi diğer örneğimiz. Ne diyor? 10 ile 110 arasında kaç tane tam kare sayı vardır? Mesela 4, 2'nin karesi 4 arkadaşlar, 10 ile 110 arasına girmiyor. 3'ün karesi 9, 10 ile 110 arasına girmiyor. Ama bak 4'ün karesi 16 bu aralığa giriyor. 5'in karesi 25 bu aralıkta. 6'nın karesi 36 bu aralıkta. 7'nin karesi 49 bu aralıkta. 8'in karesi 64, 9'un karesi 81 ve arkadaşlar 10'un karesi 100. Bizim buradaki 10 ile 110 aralığımıza ne oluyor arkadaşlar? Giriyor. O zaman bu aralıkta kaç tane tam kare sayı vardır diyoruz? 4, 6, bir tane de burada 7 tane tam kare sayı vardır diyoruz. Geçiyoruz tam kare olmayan sayılara. Ne demek tam kare olmayan sayılar? Biz arkadaşlar kareköklü sayıların yani içerisine, yani her zaman karekökün içerisine bir tam kare sayı koymayız. Bazen öyle sayılarla karşılaşacağız ki bu sayılar karekökün içerisinden çıkamayacak. Hangi durumda dışarı çıkabiliyordun? Bir şeyin karesiysen, tam kareysen dışarı çıkabiliyordun. İşte arkadaşlar bir şeyin karesi olarak yazamadığımız sayılar, karekökten kurtaramadığımız sayılarda arkadaşlar ne sayılar oluyor? Tam kare olmayan sayılar oluyor. Mesela kök içerisinde 40 arkadaşlar. Mesela 40 bir şeyin karesi olarak yazılabiliyor mu? Hayır. O yüzden arkadaşlar biz 40'ı kökten ne yapamayız? Kurtaramayız. Ve 40 bizim için nedir? Bir tam kare olmayan sayıdır. Mesela 60 sayısı arkadaşlar. Sen 60'ı bir şeyin karesi olarak yazabilir misin? Hayır. O zaman bir şeyin karesi yazamadıysan bu 60 sayısı ne olur? Tam kare olmayan sayı olur. Peki biz tam kare olmayan sayıları kökün içerisinden çıkartamayacaksak bunları arkadaşlar Nasıl değerlerini bulacağız diye sorarsanız işte şu şekilde bulacağız. Mesela kök 30 sayısı arkadaşlar. Biz 30'a sen kimin karesisin diye sorduğumuzda bir cevap alamıyoruz. Çünkü 30 hiç kimsenin karesi değil. Biz de o yüzden arkadaşlar bunun yaklaşık değerini tahmin ederken tam kare sayılardan faydalanıyoruz. Ben bir tam kare sayı değilsem yardımı gidiyorum tam kare olan sayılardan istiyorum. Hemen düşünüyoruz arkadaşlar. 30 sayımız hangi tam kare sayıların arasında? Benim 30 sayım 25 ile arkadaşlar 36 arasında. Peki 25 kimin karesiydi arkadaşlar? 5'indi. O zaman benim sayım 5 ile 36 da 6'nın karesi olduğu için 6'nın arasındadır diyorum. Peki 5'e mi daha yakınsın, 6'ya mı daha yakınsın sorusunun cevabı ise şuradaki mesafelerden çıkıyor. 25 ile 30 arası 5, 30 ile 36 arası 6 birim olduğu için benim kök 30 sayım kime yakındır diyorum? 5'e daha yakındır diyorum. Geçiyoruz diğer örneğimize. Kök 90 sayımızdan bahsediyor arkadaşlar. Kök 90'a sen kimin karesidir diye sorduğunda kök 90'dan bir cevap alamazsın. Tam kare çünkü değildir arkadaşlar. Hemen kök 90'a yakın en yakın tam kare sayıları düşünüyorsun. Mesela 9'un karesinden karekök 81 ve 10'un karesinden karekök 100 buna en yakın olan tam kare sayılardır. Karekök 81 9'un karesi olduğu için 9 diye çıkar. Karekök 100 de 10'un karesi olduğu için 10 diye çıkar. Demek ki benim sayım 9 ile 10 arasındaymış arkadaşlar. Peki kime daha yakınsın dediğimizde 81 ile 90 arası 9 birim, 90 ile 100 arası 10 birim olduğu için 9 birim daha kısa olduğundan biz arkadaşlar 9'a daha yakınız deriz. Geçiyoruz diğer sorumuza. 200 sayısı hangi tam kare sayıya daha yakındır diye sormuş arkadaşlar. Hemen düşünüyoruz. 200 hangi tam kare sayıların arasında? 1, 196 var arkadaşlar. Diğer taraftan da 225 var. 196 14'ün karesidir. 225 de 15'in karesidir. Buradaki mesafe 25 birim, buradaki mesafe 4 birim olduğu için benim 200 sayım arkadaşlar 196'ya daha yakındır derim. Cevabı benden tam kare sayı istediği için 196 diyor. Geliyoruz arkadaşlar Milli Eğitim'in sınavda yayınladığı soruya. Bakalım sorumuza. Altan ve Can defterlerine kenar uzunlukları santimetre cinsinden doğal sayı olan birer kare çiziyorlar. Altan ve Can birer kare çizmişler arkadaşlar. İkisinin de birer karesi var. Bunun karesinin bir kenar uzunluğu x, bunun karesinin bir kenar uzunluğu y olsun. Altan'ın çizdiği karenin alanı kenar uzunlukları 7 santimetre ve 9 santimetre olan bir dikdörtgenin alanından büyük. Şimdi 7 ve 9 santim kenar uzunlukları olan bir dikdörtgenin alanı 7 kere 9'dan ne kadardır arkadaşlar? 63'tür. Altan'ın çizdiği karenin alanı kenarı x arkadaşlar ne olur? X kare olur. Can'ın çizdiği karenin alanı ne olur? Kenarı y olduğu için y kare olur. Ne diyor?
Altan'ın çizdiği karenin alanı dikdörtgenin alanından büyük. Yani buraya bir büyüktür işareti koyuyorum. Peki Can'ın çizdiği karenin alanı ise bu dikdörtgenin alanından ne olacakmış arkadaşlar? Küçük olacakmış. Bize diyor ki Altan ile Can'ın çizdiği karelerin alanları arasındaki fark en az kaç santimetre karedir? Şimdi bak, Altan ve Can'ın çizdiği karelerin arkadaşlar kenar uzunlukları doğal sayı olduğuna göre bunların alanları da bir doğal sayının karesi olacağından tam kare sayı olmalıdır. Bana karelerin alanları arasındaki fark yani x kare eksi y kare sorulduğundan farkın en az olması için benim x kareyi eksilen sayımı küçük, çıkan sayımı olabildiğince büyük seçmem gerekir. Hemen bakıyorum. 63'ten arkadaşlar büyük ama en küçük tam kare sayımız kimdir diyoruz? 64. Peki 63'ten küçük ama en büyük tam kare sayımız kimdir diyoruz arkadaşlar? 49. O halde 64'ten 49'u çıkarttığımızda cevabımız ne oluyor? 15 olarak karşımıza geliyor. Diğer örneğimiz. Yukarıdaki sayı doğrusunda 7 ile 10'a karşılık gelen noktaların arası 6 eş parçaya ayrılmıştır. Buna göre A noktasına karşılık gelen sayı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi biz 7 ile 10 arasını arkadaşlar 6 parçaya ayırmışız. Ama gerçekte 7 ile 10 arası kaç parçaya ayrılmış arkadaşlar? 1, 2, 3 parçaya ayrılmış. Ve sen bunu 3 parçayı 6 parça halinde göstermek istiyorsan senin 2 parçan bir sayıya denk gelecektir. O zaman 2 parça bıraktığımda burası 8, 2 parça bıraktığımda burası ne olacaktır? 9 olacaktır. Bana diyor ki A noktasına karşılık gelen sayı aşağıdakilerden hangisidir? Bak, A noktasını kareköklü verdiği için ben de buradaki 8 ve 9 sayılarımı hemen kareköklü olarak yazıyorum. 8 karekök 64'tür. 9 da karekök 81'dir arkadaşlar. A sayısı 64'e daha yakın olacağı için hemen bakıyorum. Bak, A şıkkındaki karekök 94 81'den daha büyük olduğu için bu tarafta yer alır, elendi. Karekök 88 81'den büyük olduğu için bu tarafta yer alır, elendi. Karekök 79 81'e oldukça yakın olduğu için buralarda olur ki elendi. Karekök 68 64'e oldukça yakın olduğu için burada olabilir arkadaşlar. Cevabımız ne çıkar? Denizli çıkar. Geliyoruz diğer örneğimize. 160 sayısının yaklaşık değerini en yakın onda birliğe kadar tahmin ediniz demiş. Şimdi hemen arkadaşlar düşünüyoruz. 160'ımız arkadaşlar bu karekök 160 olacaktı, özür dilerim arkadaşlar. Karekök 160 sayımız düşünüyoruz hemen hangi tam kare sayılar arasında. Bu sayımız arkadaşlar 169 ile 144 arasındadır. 144 nedir arkadaşlar? 12'dir. 169 nedir? 13'tür. Ben o zaman arkadaşlar kesinlikle 12 tam küsür bir şeyimdir. Bana onda birliğe kadar tahmin et dediği için virgülden sonrası hakkında da bir yorum yapmam gerekir. Hemen 144 ile 169 arasındaki mesafeye bakıyorum arkadaşlar. Bunların arasındaki fark 25'tir. 144'ten 160'a kadar da 16'lık bir fark vardır. O zaman benim şu arada oluşan kesrim 16 bölü nedir arkadaşlar? 25'tir. Benim tam kısmım nedir? 12'dir. Bunu 4 ile genişletirsek arkadaşlar 12 tam %64 olursun ki kesir halinde 12,64 olarak yazılır. Senin en yakın onda birliğe kadar tahmin ettiğimizde de bunu yuvarladığımızda 12 tam %6 olarak karşımıza gelir. Geçiyoruz diğer sorumuza. Karekök 156 sayısının arkadaşlar yaklaşık değerini yine en yakın onda birliğe kadar tahmin edin demiş. Şimdi karekök 156'ya bakıyoruz. Hangi tam kare sayılar arasında? 64 ile 49 arasında. 49 7'ye eşittir. 64 de 8'e eşittir. Demek ki ben 7 ile 8 arasında olacağım ama küsuratım ne olacak? Bakalım. Bak 49 ile 64 arası 15'tir arkadaşlar. Sen 49'dan 56'ya kadar da 7'lik bir kısım gitmişsindir. Neredeyse yarısına kadar gitmişsin. O zaman senin değerin yaklaşık olarak 7 tam onda 5 diyebilirsin. Ya da bunu arkadaşlar yine az önce yaptığımız gibi kesir olarak yazarsan 7 tam 7 bölü 15'sindir. Bu 7 bölü 15'in neye denk olduğunu bulmak için de 7'yi ne yaparsın? 15'e bölersin. Buraya bir 0 koyarsan arkadaşlar bunun içerisinde 4 kere varsın. Pardon, buraya bir 0 yazarız. Evet, buraya bir 0 yazarız. Bunun içerisinde 4 kere varsındır. 4 kereden 60 olursun. Geriye 10 kalır. Buraya bir 0 yazdığımızda 6 kere varsındır. Burası 90 olur. 100'den 90'ı çıkarttığımızda 10 kalır. Yine bir 0 koyduğumuzda 100 olup 6 olarak devam edeceği için sen sayına şuradaki değeri 0 tam 466 6 devir olarak bulduğun için şu değerin 7 tam %46 ama 6 devirli olarak yazarsın ki bunu yuvarladığında da 7,5 olarak cevap karşına gelir. Evet arkadaşlar, bu şekilde videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuz işinize yaramıştır. İşinize yaradıysa beğenmeyi ve en önemlisi kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi çalışmalar.